Aktarmaya devam ediyoruz. Kardiyolog doktor, Profesör Doktor Ali Metin Esen bu kez de karşımızda. Ee, hocam kritik bir süreç ee, ve özellikle ben hem öncesiyle, yani o hastane öncesindeki durumla, hastaneye nakil durumu, ameliyat ve sonrasıyla size sorularım olacak. Hoş geldiniz yayınımıza. Özellikle şu ifade var, şikayetini aktarıyor ambulansla eve gelen paramedikal ekibe ve sonrasında da yere yığılıyor. Ve bundan sonra işte o e, reanimasyon denilen değil mi süreç başlıyor. Buradan alırsanız, çünkü özellikle ameliyata giren doktorlar da o on dakikalık masajın ardından, hatta ameliyata girerken de masajın devam ettiğinin altını çizdiler. Bu bizler için hiç e, beklenmedik bir durum, daha doğrusu hiç hoş bir durum değildir dediler. Söz sizde, buyurun hocam.
Öncelikle e, Sırrı Bey'e çok geç, geçmiş olsun diyorum.
Evet.
E, dileklerimi iletiyorum. Umarım e, hızlı bir şekilde iyileşir. Tabii bu kardiyolojinin ve kalp cerrahisinin en ağır, en komplike, en e, tedavisi ve tüm süreçleri zor olan e, hastalıklarından bir tanesi. E, dolayısıyla e, o ilk başvuruda e, şikayetini beyan edip e, yere e, düşmesi muhtemelen e, sağ damarın tıkanmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hastamız hem hem e, aort damarının yırtıldığı hem de yırtılmanın hem öne doğru hem de arkaya doğru gitmesi nedeniyle arkadaki sağ, sağ damar, damarın ağzının da yırtılmasından kaynaklı bir sağ e, kalbin sağ tarafını e, etkileyen bir kalp krizi de e, geçirmekte olduğu için sağ damar kalpteki ileti sistemlerini de e, umumiyetle kanlandıran damar olduğu için muhtemelen ani bir e, kalp durması tablosuyla e, yere düştüğünü tah- tahmin ediyorum. Bu durum kalp damarındaki diseksiyonun e, e, diseksiyonun damarın ağzını tıkamasıyla ilişkili olduğunu tahmin ediyorum.
Evet.
Sonrasında e, yapılan kalp canlandırma e, ka, e, işlemi, e, resüsitasyon adını verdiğimiz kalp masajı ve hızlı bir şekilde hastanın e, ambulansta entübe edilip solunumun e, desteklenmesi ve etkin bir kalp masajıyla hastaneye getirildiğini anlıyorum. Bu aslında çok avantajlı bir durum. E, bu kalbin e, mekanik olarak fonksiyonlarını dış müdahaleyle, dış bas, basmalarla sağlamak, pompa fonksiyonunu sağlamak ve bir taraf, taraftan da oksijenizasyonunu sağlamak suretiyle kritik organların da kendini koruması sağlanmış olabilir. Bunların başında beyin fonksiyonları geliyor, sonra böbrek fonksiyonları ve kalbin kendi dokusuyla da alakalı kanlanmanın bu süreçte temini optimum sağlanmış olabilir ki sağlanmış olduğunu düşünüyorum ki hasta acile geldikten sonra burada e, yine bir on dakikalık müdahalenin devam, devamıyla hastanedeki profesyonel sağlık ekibinin bu müdahaleye devam etmesiyle kendi e, dolaşımının, kendi kalp ritminin e, başladığını e, öğreniyoruz. E, bu e, ambulansta, ambulanstaki o ilk müdahalenin de başarılı olduğunu gösteriyor. Hastanede yapılan müdahalenin de başarılı olduğunu gösteriyor. Ama sağ ventrikülün kalp krizleri, e, e, ritim iletim sisteminin de etkilenmesi, sağ ventrikülün kas yapısının da e, daha naif bir e, kas yapısına sahip olması nedeniyle bu bölgenin kalp krizleri de çok daha ağır, hemodinamiği çok daha fazla etkiler bir e, kriz çeşidi olarak e, zaten bunu biz biliriz.
Evet.
Dolayısıyla sanıyorum aort damarındaki yırtılmak o çok e, zaten kendisi çok önemli bir, e, çok e, mortal seyreden bir durumken buna bir de sağ damarın eklenmesiyle bu çok acil, çok akut, çok daha e, tabloyu kötüleştiren e, durum ortaya çıkmış gibi duruyor.
Tabii. Destek ünitesine bağlı olarak yoğun bakım süreci devam ediyor. Doktorlar da bir süre vermenin mümkün olmadığını söylediler ama bir de nöroloji tablosunun e, şu an için merak edilin. Çünkü bilincinin kapalı olduğunu aktardılar. Bundan sonrası için de neler söylemek istersiniz son olarak?
E, yani yoğun bakım sürecinde e, ECMO'da olduğunu, e, doğal, doğal olarak entübe olduğu, ECMO'da olan bir hastanın bu, bu, bu saatlerde nörolojik durumu hakkında yorum yapmak mümkün değildir.
Evet.
E, çünkü şu anda